Ben İstanbul Manda Birliği Başkanı Ercan Taşdelen. Birliğimiz iki bin on yılında kurulmuştur. Birliğimizde iki yüz yirmi beş üyemiz var. Birliğimizde iki tane halk elinde manda ıslahı projesi yürütülmektedir. Proje liderimiz Profesör İhsan Soysal'la beraber yürütmekteyiz. Daha önceleri çiftlikten soframıza sağlıklı süt üretimi konulu İstanbul Kalkınma Ajansı ile birlikte çeşitli çalışmalar da yapılmıştır. Ayrıca saha ziyaretlerimizde üreticilerimize Profesör Doktor İhsan Soysal hocamızla birlikte çeşitli eğitimler de vermekteyiz. Birliğimizin amacı üreticilerimizin hayvanlarının ıslah edilmesi, nitelikli gıda güvenliğine uygun süt üretimi, üreticilerimize sağlıklı süt üretimi konusunda hayvanlarımızın beslenmesi gibi konularda çeşitli kurslar ve çeşitli çalışmalar yapmaktayız. Ayrıca proje teknik elemanlarımız çeşitli saha ziyaretlerinde çiftçilerimizin hayvanlarını verim değerlerini kayıt altına almaktadır. Türkiye iller içerisinde en çok işletme başına manda bulunan ilimizdir. İşletme büyüklüğü bakımından İstanbul ilimiz Türkiye illerinde önde gelmektedir. İstanbul ili vatandaşlarımız da sağlıklı ve temiz manda ürünleri üretmek için çalışmalar yapmaktayız.
İsmim Profesör Doktor Mehmet İhsan Soysal. Halk Elinde İstanbul Manda Projesi'nin e, proje lideriyim. Biliyorsunuz ülkemizde on sekiz ilde Tarım Bakanlığı'nın Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü'nün yürüttüğü üst Halk Elinde Anadolu Mandası Projesi'nin on sekiz ilde alt projeleri var. İstanbul ilinde de yaklaşık ikinci, üçüncü döneminde olan bir Halk Elinde Manda Islahı Projesi var. İlimizde yaklaşık olarak söylüyorum elli işletme ve iki ayrı proje şeklinde yaklaşık bin yedi yüz elli tane anaç manda var. Bu iki ayrı proje şeklinde yürütülmekte. İstanbul ilimiz işletme başına hayvan büyüklüğü bakımından ülkemizin önde gelen illerinden, makinalı sağımı kullanma bakımından en yoğun yüzde sekseninden aşkını makinalı sağım yapmakta. Bunun anlamı temiz ve kaliteli süt üretimiyle ilgili prensiplere uyulması demek. Projemizin ana amacı hayvan ıslahı. Her yıl vatandaşlarımızdan proje teknik elemanlarımız vasıtasıyla üye işletmelerin işletmelerinde doğan malakların doğum ağırlıkları, bir yaş ağırlıkları, sütten kesim ağırlıkları alınıp daha sonra işletmelerdeki bu hayvanlar damızlık değerlerine göre sıralanıyor. Üstünlük sıralamasına tabi tutuluyor. Bunun maksadı şu: çiftçiler hayvancılıkta her yıl işletmelerini yenilerken, yaşlı hayvanları damızlıktan çıkarırken genç hayvanları onların yerine ikamet edecekler. Hangi genç hayvanları sorusunda projemiz devreye giriyor. Damızlık değeri yüksek olanlar seçiliyor. Böylece ilerleyen yıllarda hayvan ıslahı sağlanacak. İlginçtir.
Bütün projelerimizde olduğu gibi İstanbul'daki Halk Elinde Anadolu Mandası Projesi ıslahının ben proje lideriyim. bin iki yüz kilo süt veren mandalar da görünüyor. Bu hayvancılıkta o, özellikle dünya manda üretimi dikkate alındığında önemli bir rakam. E, ortalama olarak bir ton sekiz yüz kilo ağırlığı da var. Biliyorsunuz ülke düzeyindeki ana maksat şuydu. Kayıtları olan, anası ve babası belli olan, düzenli aralıklarla süt verimi belirlenen bir ıslah materyali oluşturmak. Şu andaki sistemde anneler ve malaklar üzerinden yürüyor. Bazı işletmelerimizde suni tohumlama kullanıldığı zaman babaların da bir seçimi söz konusu. Hayvancılıkta ıslahı bir cümleyle anlatmam gerekirse mevcutların içinden en iyisini seçmek, gelecek jenerasyonda onları ebeveyn kullanmak, böylece yıllar bazında bir süt üretiminde ilerleme söz konusu olacak. Tabii ki Manda Birliğimiz bu işlemlerin yanı sıra, yani hayvan ıslahının yanı sıra üyelerinin refahı için onları teknik bilgilendirme yönünde çalışmalar da yapıyor. Kısa bir bilgi vermem gerekirse dünyadaki manda ırkları aslında iki gruba ayrılır. Bir tanesi bataklık mandaları. Onlar Çin ve diğer bu Güney Batı Asya ülkelerinde yoğun. Bir zamanlar işte Asya'nın traktörü diye algılandırılıyordu. Onlar iri yapılı ama Pakistan, Hindistan ve bu taraf Mısır, İtalya, bu bizimkiler nehir mandaları diye adlandırılıyor. Kromozom sayıları da öbürlerinden farklı. Buna daha ziyade süt yönünde geliştirilmiş. Şu anda bildiğiniz gibi bu Asya ülkelerinden önce Mezopotamya'ya, daha sonra Mısır'a ve Türkiye'ye, oradan yayılım söz konusu. Ülkemizde iki yüz bine yakın, eğer irili ufaklı sayıyı da söylersek, manda var. Bunların yaklaşık on bini iki yaş ve üstünde olanları İstanbul ilinde. Eğer bir yaş ve yukarısını sahip edersek daha yüksek manda sayısı var. E, bu açıdan bakıldığı zaman e, arzu İstanbul ilimiz e, bu meyanda bu manda üreticileri bilgilendirmek için daha önceleri Asya Manda Kongresi'ne ev sahipliği yaptı. Daha sonraları Dünya Manda Birliği projelerine önderlik yaptı. Birliğimiz gene benzer şekilde çeşitli çiftlikten çatala projesiyle, sağlıklı üretim projesiyle üreticilere çeşitli manda ürünlerine sütü işleme konusunda eğitimler de veriyor. Ama manda ıslahı odağında söylememiz gerekirse İstanbul ilimizde yaklaşık kırk beş üyemizle ve yaklaşık bin yedi yüz anaç mandayla projelerine devam ediyor. Biraz önce de belirttiğim gibi doğum, sütten kesim, daha doğrusu altı ay ve bir yaş ağırlıklarını alıp her sene bunların içinden seçerken hangilerini damızlığa ayıracağız? Islahın özü bu. Hangilerini ayıracağız? Annesinin süt verimi olan erkekleri boğa adayı olarak kullanacağız. Annesi yüksek verimli olan dişilerin, onların da annesi yüksek verimlidir. Ama bunu kayıt etmeden yapamayız. Projenin ana amacı, hani ünlü bir sözde olduğu gibi kaydetmezseniz yönetmezsiniz. İşte çiftçilerimize el kantarı, bu hayvanlarını tartabilmek için düzenekler ve bununla ilgili defterler veriyoruz. Proje teknik elemanlarımız o hayvanların aylık süt kontrol verimlerini, doğum ağırlıkları, malakları, gerek erkek gerek dişi, sütten kesim, daha doğrusu altı aylık ve bir yaş ağırlığını alıp sisteme kaydedip dönem sonunda da çiftçilerimizi ziyaret ettiğimiz zaman diyoruz ki bakın senin hayvanların içerisinde damızlık değeri bu. Yani sadece hayvanın ölçtüğümüz verimini damızlık değeri olarak söyleyemiyoruz. Bir takım düzeltmeler yapmamız lazım. Çünkü hayvanın birisi altı yaşında, birisi üç yaşında. E böyle olunca bunları eşit bir temele göre karşılaştırmamız için bir takım ıslah programlarına, bir takım veri tabanlarına girerek bütün hayvanlar aynı yaştaymış, aynı verimi etkileyen ögeler bakımından aynı durummuş gibi bir hale getirilip onların içinden en iyileri seçip çiftçilere bunları göstererek damızlık seçimi odaklı yaptığımız işlemler bunlar. Teşekkür ediyorum. Üreticilerimize bereketli ürünler diliyorum. Her zaman için ulaşılacak bir hedef var. İstanbul Manda Birliği'nin ve üyelerinin ülke ortalamasına göre daha iyi bir düzeyi yakalamış olmasını mutlulukla karşılıyoruz. Ama her zaman için gelişme söz konusu olacak. Bütün dünya ülkelerinde olduğu gibi daima ulaşılacak bir hedef var. Islah uzun vadeli, uzun süreli bir işlemdir. Yani bir düğmeye dokunarak olan bir işlem değil. Bunun içinde bunun temeli de kayıt tutmak. Bunun temeli de ayrıca üyelerimize, proje teknik elemanlarımız işletme ziyaretlerinde onların hayvan beslemeye ilişkin, hayvan yetiştirmeye ilişkin, ıslaha ilişkin bir takım sorularını cevaplayarak eğitim faaliyetleri de yürütüyorlar. Bu vesileyle üyelerimize sağlıklı günler, başarılı üretimler, bereketli ürünler diliyor. Sevgiler sunuyorum.
Merhabalar, ben Ziraat Yüksek Mühendisi Büşra Atakan. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Ziraat Fakültesi iki bin on sekiz yılı mezunuyum. Halk Elinde Anadolu Mandası Islahı Projesi'nde proje teknik elemanı olarak görev almaktayım. Kısaca projemizdeki anaç sayımızdan ve işletme sayılarımızdan bahsetmek istiyorum. Projemizde şu an bin yedi yüz küsür anaç mandamız mevcut. kırk beş tane işletmemizde bu anaç mandalarımız yer almakta. Tabii bizler proje teknik elemanı olarak bazı görev ve yükümlülüklerimiz oluyor bu proje kapsamında. Bunlara değinmek isterim. Şöyle, projemizde aylık ve yıllık periyotlarla bizlerin aldığı veriler oluyor proje teknik elemanları olarak. Aylık bazda aldığımız verilere bakacak olduğumuzda aylık olarak anaç, yani doğum yapan anaçlardan e, laktasyon verimlerini alıyoruz. Aylık olarak sabah ve akşam tartımlarıyla ölçümleri yapılıyor bu anaçların laktasyonlarının. Tabii bunlar da ölçümler yapıldıktan sonra e, Manda Yıldızı isimli bir programımız var. O programda analizleri yapılmak üzere girişleri sağlanıyor. Yani laktasyon verimliliği hesaplanıyor. Tabii bu süt, süt içeriğine de bakıyoruz biz. İşte yağ oranı, protein oranı, kuru madde oranı gibi süt değerlerini, parametrelerini kontrol ediyoruz. Bunların da yine aynı şekilde sisteme girişleri sağlanıyor. Oradan da yine hayvanın bu parametrelerdeki değerliliğini ölçmüş oluyoruz. Yani karşılaştırma sağlanıyor ve ıslah programı olduğu için dolayısıyla seçme hakkı tanıyor bize. Yani bu özelliklerini göz önüne alarak seçim sağlama imkanımız oluyor. Süt kartları dağıtıyoruz biz Yetiştiricilerimizi süt kartlarına sabah ve akşam tartımlarını ölçerek not alıyorlar. Bizler de aynı şekilde gidiyoruz işletmelere, o kağıtları alarak sisteme girişlerini sağlıyoruz. Malakların da doğum gerçekleştikten sonra doğan malağın önce bir doğum ağırlığı alınıyor. Sonrasında aynı malak yine altı ay ve on ikinci aya geldiğinde ayrı ayrı ağırlıkları alınıyor. Bunlar da tabii damızlık seçiminde önemli bir rol oynuyor. Yani damızlık değerini bu şekilde seleksiyon hakkı tanıdığı için bu şekilde belirlemiş oluyoruz. Bir işletmede yer alan bütün hayvanlarda yapılmıyor. Ee, tabii hepsi zaten projeye de dahil değil. Kırmızı işaret küpesi olan hayvanlarda biz hani doğum yapmış anaçlarda bu ölçümleri yapıyoruz. Islah projesi olduğu için bu seçilen hayvanı tanıyabilmek, yani ayırt edebilmek sürüdeki diğer hayvanlardan bu amaçla kırmızı renkte işaret küpesi vuruluyor hayvanlara ve seçilmiş hayvan olduğu belli oluyor.
İstanbul İli Damızlık Manda Yetiştiricileri Birliği'nde proje teknik elemanı olarak çalışmaktayım. İsmim Halim Atakan, ziraat mühendisiyim. Bu projede bin yedi yüz yirmi beş anacımız bulunmakta. kırk beş işletmemizde ve dört ilçemizde Arnavutköy, Eyüp Sultan, Silivri, Çatalca ilçelerimizde bu proje yürütülmekte. Bu projeyle birlikte üreticilerimiz belli bir destek almakta. Bu desteği alabilmeleri için de bize vermeleri gereken veriler var. Bu veriler de günlük süt tartımları ve ayda bir aldığımız günlük süt tartımları, doğum ağırlıkları ve altı ayda bir aldığımız altı ay ağırlıkları, bir yıl ağırlıkları olmak üzere üç tartım ağırlığı alıyoruz ve süt verimlerini almaktayız. Bu süt verimlerini ve tartım ağırlıklarını da damızlık değer programında kullanarak iyi olan, damızlık olan hayvanları seçmekteyiz. Damızlık değeri programı sayesinde hayvanların damızlık değerlerini öğrenip bunu yetiştiricimize bildiriyoruz. Yetiştiricimize bildirdiğimizde bilgisayar yardımıyla göstererek bu damızlık değerleri bildiriyoruz. Damızlık değerler sayesinde de iyi hayvanı seçerek bu hayvanın damızlığa kalmasını yetiştiricinin sağlamaya çalışıyoruz.
Ben Kenan Satıcı, bin dokuz yüz seksen İstanbul Eyüp Sultan Pirinçliköy doğumluyum. Doğma büyüme buralıyım. Kendi süt ürünlerimizi işleyen, yani manda tereyağını, orijinal manda kaymağını, manda yoğurdunu aile içerisinde evde işleyen ve artı e, fazladan olan erkek mandalarımızı bir buçuk iki yaşlarına geldiğinde lisanslı sucuk üreticilerine işletip dükkanımıza satabilen bir işletmeyiz. O yüzden değerlendirmesini kendimiz e, süt olarak da direkt e, üreticiden tüketiciye, yani e, Çiftçiden çatala diye söyleyebilirim. Meralarımız çok yeterli değil. Özellikle bu dönemlerde e, otun az olduğu zamanlarda yetersiz olduğu için yem takviyesi yapmak durumundayız. Arpa, yulaf ve kırma desteklemelerden aldığımız arpalardan da veriyoruz. E, şu anda yaklaşık e, günlük olarak e, maliyet bakımından e, yeme biraz daha kaydığımız için yüksek oranlardayız. Ben mandaları e, kara elmas olarak değerlendiriyorum. Manda üretimi eğer ki bu hızla devam ederse gelecek e, çiftçilik gelecek, zaten gelecek çiftçilikte, fakat mandacılık bana göre e, bin T L'si olan bin T L'sini, on bin T L'si olan on bin T L'sini yatırsın. Çünkü bu hayvancılık önümüzdeki elli yılın elli yılın en karlı e, işi olacak. Biz özellikle ırkı bozmamak için e, Anadolu mandasını, ırkını devam ettirerek kendi damızlığımızı e, şu anda kullanıyoruz. İl Tarım Müdürlüğümüz bu konuda bizlere e, bir, e, bir hazırlıkta bulunuyor ve inşallah e, ben e, yakında bir müjde bekliyorum İl Tarım Müdürümüzden. E, biz İstanbul Manda Yoğurdu'nun e, coğrafi bölge işaretini almak üzereyiz. Bunu bize en son e, toplantımızda İl Tarım Müdürü dile getirmişti. E, sperm e, ve üstün ırk elde etmek için biz e, mandaların erkek mandalardan, e, hani ıslah edilmiş erkek mandalardan suni tohumlamayla üstün ırk e, mandalar elde ettiğimizde inşallah İl Tarım Müdürlüğü de bize bunun dışında e, İstanbul Manda Yoğurdu'nu tescillediğinde biz kendi ürünlerimizi İstanbul'a ve İstanbul dışındaki birçok yere ulaştırabileceğiz. Halk Elinde Anadolu Manda Islah Projesi'nde de e, bizi elimizdeki yavruları satmamak adına elimizde çoğaltmak ve e, diğer mandacılık yapan kişilere aktarmak açısından faydalı olacağını düşünüyorum. Projeye dahil olduğumuz için şu anda e, en iyi süt verimi olan dişileri bırakarak kendimize bir eleme sistemi yaptık. Yaklaşık yetmiş seksen tane çıkan dişiden en iyilerinden otuz tane kadar kendimize her yıl ayırıp onların içinden de yirmi tanesini yaşlanan mandalarla yer değiştirerek üretimi arttırıyoruz. Şimdi biz yerel marjinal üretici olduğumuz için ürünlerimizi hem üretip hem ürettikten sonra da tüketime kendimiz imal ederek sunabiliyoruz. Bu yüzde yüz manda yoğurdumuz. Yengem kendi evimizde yapıyor ve İstanbul'un elli kilometre yarıçapında yerel marjinal üretici olarak. Ama kendi dükkanımızda, yani üretici ürettiği ürünü kendi işleyip satarsa kar marjını yükseltmiş olur. Bu yüzde yüz mandadır. E, müşterilerin tercih nedeniyle biz normalde manda yine karışık bir beş yıl yapmadık. Fakat e, çok sorulduğu için ve süt alarak karışık yoğurt yaptıkları için bir kilo manda bir kilo inekten karışık yoğurdumuz da bu. E, kendi işlediklerinde ürünleri hem tüketiciye daha iyi arz edebilirler hem de mesela insanlar e, sadece süt aldığında evde yoğurt tutturamama derdini yaşamazlar. Hem evinizde işlersiniz hem kar marjınızı arttırabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi manda yoğurdunun daha dün yapıldı. Manda yoğurdunun özellikleri arasında durdukça beyazlamasıdır. Daha rengi inek yoğurduna göre beyaz olur ve e, kaymak kısmı da yukarıda olur. Burada günlük olarak sabah sağımından sonra hemen hiç vakit kaybetmeden zaten makine sağımlarda sağımdan süt çıkar çıkmaz ilk otuz dakikada soğuması çok önemli. Biz manda sütümüzü direkt süt e, soğutma tanklarımıza dökerek soğutup sonra müşterimize arz ediyoruz. Soğuttuktan sonra da zaten beş kilo kaplar var. Direkt müşterimize bu şekilde kaplarla sunabiliyoruz. Bizim kendi üretimimiz arasında manda tereyağımız var. Sütün en bol olduğu dönemlerde, şu an süt yetmiyor fakat bol olduğu dönemlerde şu şekilde manda tereyağı yapıyoruz. Manda tereyağları inek tereyağlarının aksine beyazdır. Yani inek tereyağı hafif sarımsı olurken manda tereyağı kireç gibi beyaz olur. Artı biz de e, sütün en bol olduğu dönemlerde üreticimize tavsiyemiz hem yağ yapmaları hem de imkanları varsa manda peyniriyle değerlendirebilirler.
Merhabalar, ismim Aysun Subaşı. İstanbul Silivri Büyükkılıçlı Köyü'nde ikamet etmekteyim. Burada hayvancılıkla uğraşıyorum. Bu işi tercih etmemin sebebi oğlumun bir rahatsızlığıydı. Manda sütünün şifasını öğrendikten sonra bir mandayla başladım, işletmemi kurdum. Şu an yüz elli baş mandamız var çiftliğimizde. iki bin on yılında da Manda Birliği'ne üye oldum. Bu işi daha iyi yapabilmek için, bilinçli yapabilmek için ve ülkemize faydalı olabilmek için tabii ki. E bu sebeple de mandalarıma Halk Elinde Manda Islah Projesi dahilinde bakmaktayım. Hepsinin kayıtları tutulmakta, süt analizleri yapılmakta. Zaten Avrupa yakasında olduğumuz için ari bir bölgedeyiz biz. Mandalarımıza sütünün kalitesi merada otlatarak elde ediyoruz. Yemini de kendimiz üretiyoruz. Birliğimizden de çok büyük destekler alıyoruz. Fakülte tarafından destekleniyoruz. Bu bizim için büyük bir şans. Tuttuğumuz kayıtlar sayesinde mandalarımızın nasıl kaliteli, nasıl huya sahip veya süt veriminde veya annelik veriminde ne kadar verimli olduklarını öğrenebiliyoruz. Sütümüzü satma sıkıntısı yüzünden birliğimiz bize bir okul açtı. Genç üreticiyi destekleme projesiydi. Süt okulu adı altında burada eğitim aldık ve manda sütünü işlemeyi öğrendik. Dondurmasından kaymağına, yoğurdundan peynirine, tereyağına, bunların hepsinin eğitimini alıp sertifikalarımızı aldık, okulumuzu bitirdik. Şimdi çiftliğimizde ürettiğimiz sütleri işliyorum da. Ee, geleneksel olarak Silivri yoğurdunu yapıyoruz. Manda yoğurdumuz, manda kaymağımız, Tereyağımız, peynir çeşitlerimizi üretiyoruz ve şu anda da İtalyan ve dünyaca ünlü peynirleri de manda sütünden üretmeye başladık. Bunların hepsinin eğitimini aldık. Kendim de veteriner teknikeriyim zaten. Hayvanlarımın doğumuyla, kaydıyla, rasyonuyla, her şeyle kendim ilgileniyorum. Yani ülkemiz için hayvancılığı ve çiftçiliği yapmamız şart. Ülkemizde de e, nesli tükenen bir hayvan olduğu için mandanın gerçekten desteklenmesi gerekiyor. E, manda sütünden e, dünyaca ünlü mozzarella peyniri çok güzel oluyor. Bunu ülkemizde üreten ustalar hep İtalyan ama biz bunun eğitimini aldık. Geleneksel yöntemlerle mozzarella peynirini manda sütünden yapıyoruz. Her şeyimizi geleneksel üreterek hiç katkısız, hatta hayvanımızın yediği yemde bile katkı olmadan sütümüzün kalitesini kullanarak dünyaca ünlü peynirleri de üretiyoruz. Kaşo kavala peyniri üretiyoruz. Buton mozzarella yapıyoruz. Hakiki el sıkımı mozzarella yapıyoruz. Scamorza yapıyoruz. Daha birçok peynir çeşidini üretebiliyoruz. Ricotta yapıyoruz. Fresh, her zaman taze taze. Müşterilerimiz de gelip buradan alıyor. Çiftliğimizde ziyaret ediyor. Biz de bundan memnunuz. Hayvanlarımızı da iyi bir şekilde baktığımız için onlar da mutlu ve kaliteli süt üretiyorlar bizim için. Birliğimize de buradan kendi adıma teşekkür ediyorum.
Cüneyt Yalçın ismim. Çatalca Gümüşpınar Mahallesi'nde bu işi yapmaktayım. Manda işine on, on iki on üç sene oldu gireli. Babam daha önce yapıyordu. Ondan önce dedem yapıyordu. Oradan bir merak sardık. Girdik, bazı zorlukları var. Var ama hoşumuza da gidiyor. Severek yapıyoruz. Bir takım yenilikler yaptık. Köyümüzde mesela makineyle sağım yok. Ben biraz iradeli durdum bu konuda. Makineye alıştırdım. Gece gündüz yaklaşık iki ayımı aldı bu. Önce ahırda makinenin sesine alıştırdım. Makinenin sesinden sonra hayvanlarımızın tepkisini ölçtüm. Gayet de olumlu sonuçlar aldım. Çünkü makineye bu işi yapacaksan makineye kesin alıştıracaksın. Çünkü ülkemizde diyeyim, sadece köyümüzde değil, ülkemizde bir çoban sıkıntısı var. Gelen üç ay sonra gidiyor, işte beş ay sonra gidiyor. Manda kulluğu bir insana alıştığı zaman kolay kolay vazgeçmiyor. Farklı birini yanında istemiyor. Bu yüzden elle sağımı ben tavsiye etmiyorum. Çünkü ben çıktığım zaman ahırdan bir başkası, babam dahi sağım yapamıyor. O yüzden makineye alıştırdık. Şimdi çok rahatız. Yani ben sağarım, babam sağar. O yüzden makineyi her üreticimize tavsiye ediyorum. Günde iki öğün sağım yapıyoruz. Sağımdan bir saat önce mandalarımızı bakıyoruz, besliyoruz ve daha sonra bir saat, bir buçuk saat sonra sağımhaneye alıyoruz. Sağımhanemiz burada. Yeni yavrulayan mandalarımızı önceden malaklarını salıyoruz. Manda bir sütünü indiriyor. Rahat sağım yapıyoruz. Sağım bittikten sonra da, yani bu benim görüşüm tabii. Diğer üreticiler farklı bir metot uygulayabilir. Bu benim görüşüm. Sağım bittikten sonra da biz malakları salarak mandaları emziriyoruz ve kalıntı sütü alıyoruz. Yani kimi elle alıyor, kimi, yani ben makineyle sağdığım zaman el sürmek istemiyorum açıkçası. Çünkü el sürdüğün zaman ele alışıyor. Yani çok çabuk alışıyor.
Zor vazgeçiyor. Ya önce e, temizliğini yapıyoruz. Malağı varsa malağını, yavrusu varsa yavrusunu salıyoruz. Bittikten sonra bir kurulama sistemi, temizleme yapıyoruz. Ondan sonra makineyi takıyoruz. yedi sekiz civarı süt veren mandamız var. Ortalama altı yedi litre diyoruz. Çünkü fazla bir yem kullanmıyorum. Burada da mandalarıma verdiğim isimler var. Yavrularının doğum tarihleri var. Çünkü küpeleme sistemi bazen geç kalabiliyor. Bir ay, iki ay gibi geç kalabiliyor yoğunluktan dolayı. O yüzden gün gün tarih tarih ben atıyorum buraya. Görevli arkadaşlar geldiği zaman tarihini veriyorum. Ona göre küpeleme işlemi yapılıyor. Burada yine kızgınlık döneminde mandalarımızın tarihlerini atıyorum ki doğumu ormanda denk getirmemeye çalışıyorum. Çünkü ormanda doğum olduğu zaman malağını da zor buluyoruz. Mandayı da eve getirmemiz, çiftliğimize getirmemiz çok zor oluyor. Kayıtlarımızı tutuyoruz. Yeni doğan malaklarımızın tartımlarını yapıyoruz. Buna göre gelen yetkili arkadaşlarımıza, abilerimize bilgileri veriyoruz. Ziyaretlerinde bu bilgileri bizden istiyorlar. Biz de bilgileri sunuyoruz. Gayet memnunuz projemizden. İnşallah devamı gelir ve daha da açılır bu projemiz. Daha kapsamlı bir hale gelir inşallah. Süt ölçerimiz, tartım aletimiz var. Buna göre ölçümlerimizi, tartımlarımızı yaparak yetkili arkadaşlara bilgi veriyoruz. Bizim boğamız sürünün içinde. Takibi zor olduğu için biz devamlı sürüde boğa bulunduruyoruz. Destekler devlet tarafından, işte büyükşehir tarafından desteklerimiz var sağ olsunlar. Fakat desteklerimiz biraz geç ulaşıyor bize. Yani aşağı yukarı bir yıl geriden geliyoruz. Bunu, tabii bu benim şahsi görüşüm, aylık bazında olsa, çünkü yani yem fiyatları bırak yılı her ay farklı. Yani ben sütçüden alıyorum, işte fabrikadan alıyorum. Her ay gittiğimde yem fiyatlarını farklı görüyorum. Meramız geniş fakat tarıma elverişli çok toprağımız yok. Köyümüzün merası taşlık. Fazla üretimden pek bir şey alamıyoruz. Yani yem fiyatları konusunda devletimizden daha büyük destekler istiyoruz. Yani bizi ayakta tutmasını istiyoruz. Çünkü biz bu işi severek yapıyoruz. Başkanımızla zaten devamlı istişare halindeyiz. Devamlı bizi ziyarete geliyor sağ olsun. İnşallah daha güzel şeyler olacağına inanıyorum.